Arkadaşlar merhabalar. 2022'ye birkaç hafta kaldı. Türkiye'nin şu anki durumunda her ne kadar plan yapmak zor olsa da ben bu videoda 2022'deki planlarım ne? Daha doğrusu genel olarak hedeflerimi, planlarımı yaparken, çünkü yeni yılın sonunda bir sonraki seneyi planlamak, hedefler koymak jenerik olduğu için, ki bunu illa yeni yıl sonuna kadar beklemenize gerek yok. Ben planlarımı yaparken nasıl yapıyorum? Biraz bundan bahsetmek istiyorum. Çünkü plan yapmanın yanı sıra planlarınızı, hedeflerinizi nasıl yaptığınızda çok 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 önemli. Benim planlarımı smart bir şekilde yapmam. Smart biliyorsunuz İngilizce'de akıllı anlamına geliyor ama smart isimli, yani baş harflerinin S, M, A, R, T ile oluşan, yine akıllı anlamına gelen ama açılımları specific, yani spesifik, measurable, ölçülebilir, attainable, ulaşılabilir, realistic, gerçekçi ve time relevant, belli bir zaman içerisinde olan hedefler olması önemli. Bu smart hedef nedir? Onu mutlaka araştırın öncelikle. Ben de hedeflerimi genelde smart yapmaya çalışırım. Bundan kastım ne? 2022'de kilo vermek istiyorum demek yerine, böyle bir hedefim olsaydı mesela, diyecektim ki 2022'nin Haziran ayına kadar 10 kilo vermeyi planlıyorum. 10 kilo vereceğim. Ve bunu ayda ikişer kilo vererek yapacağım. Ve bu ayda ikişer kiloyu şu diyet programını uygulayarak, şu sporu haftada 3 kere yaparak, günde haftada 2 kere fitness'a giderek vesaire vesaire yapacağım. Bir hedefi smart yapmak, yani akıllı yapmaktan kastım bu. Ben şimdi sizlerle 2022 planlarımı paylaşacağım. Sizler de yorumlarda 2022 planlarınızı paylaşabilirsiniz. Bunu yapmamın sebebi, ben paylaştıkça, doğru insanlarla, doğru enerjide paylaşım yapıldıkça o hedeflerin bilinçaltı seviyesinde ve genel olarak frekans seviyesinde büyüdüğüne inanıyorum. Birincisi bu. İkincisi, belki size ilham ve örnek olacağını düşündüğüm için paylaşıyorum. Üçüncüsü ise de dediğim gibi plan yaparken, hedefler yaparken bunu ne kadar spesifik yaparsak o kadar iyi olduğunu deneyimlediğim için, çünkü 4-5 senedir hedeflerimi böyle yapıyorum. Bana çok faydası oluyor. Belki size de faydası olur diye yapıyorum. Birinci planım, böyle 5-6 tane planım var ama önümde de bu arada bilgisayarım var. Arada notlarıma da bakıyor olabilirim. Birinci planım birçoğumuzda olduğu gibi finansal. Şöyle bir şey yazmışım ki İngilizce yazıyorum genelde. Çünkü bazen uluslararası arkadaşlarımla da paylaşıyorum. Ayda en az en az 4000 dolar gelire sahip olmak. Çünkü bir ay 4000 dolar kazanıp 4 ay kazanmamanın çok çok bir anlamı yok. Artık TL bazında da hedef yapmak biraz gerçekçilikten, daha doğrusu gerçekçilikten uzak değil ama çok çok faydalı olmayabiliyor. O yüzden benim hedefim ayda 4000 dolar gelir getirmek. Zaten şu an işimden dolayı belli bir para kazanan biri olmakla birlikte bunu sabitlemek ve biraz daha yükseltmek istiyorum. Ve bunu sadece ayda 4000 dolar diye yazmıyorum. Diyorum ki mesela ayda 1000 doları şu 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 seminerlerimden, 500 doları online eğitimlerimden, 1000 doları kurumsal eğitimlerimden, 500 doları şu projeden gibi bunları böyle bölüyorum. Mesela online eğitimlerim çok satıyor son birkaç aydır. Oradan ayda işte 1000-1500 dolar civarı bir gelirim olabiliyor.
Bunu sürdürmek ve büyütmek gibi. Yani onları da ufak parçalara bölüyorum ve sonrasında bunlara ulaşmak için neler yapabilirim? Örnek veriyorum, şu yazılımı al, Facebook reklamlarını arttır, bir sosyal medya uzmanıyla çalış diye o planları, daha doğrusu hayalleri gerçek planlara döküp sonra onları senelik, aylık, günlük, haftalık, günlük olarak bölüyorum arkadaşlar. Bunun dışında her sene yeni bir dil öğrenmeyi seviyorum. Şu an 7 dil konuşuyorum ama İngilizcem ve Türkçem akıcı. Diğerleri daha böyle orta seviye, işte sohbet seviyesinde. Merak ediyorsanız işte Türkçe, İngilizce ana dilim gibi, İngilizce ana dilim değil ama ana dilim gibi artık. İspanyolcam iyi, Fransızca, Almanca orta, biraz paslı, Rusçam İtalyanca öğrenmeye başladım. Portekizce biliyorum, anlıyorum daha doğrusu. Hedefim de işte Japonca, Çince, Arapça dillerinden birini öğrenmek. Muhtemelen seneye Japonca öğreneceğim. Onunla ilgili de bir plan yapacağım işte. Memrise kullan, Duolingo kullan, işte özel ders al, bilmem ne. Böyle planlara böleceğim. Gördüğünüz gibi tüm hedefleri sadece şunu yap demektense alt böyle segmentlere böyle böyle daha gerçekçi adımlar haline getiriyorum. Bunun dışında bu sene 5 ülkeye gitmediğim 5 ülkeye gitme planım var ve bunlar böyle gitmesi zor ülkeler. Irak, Suriye, Lübnan gibi ülkelere, Mısır'a gitmeyi planlıyorum. Bu gibi ülkelere gitmeyi planlıyorum. Onlar için seyahat planımı da yapacağım. Muhtemelen birkaç haftaya, şu an bu videoyu çekerken Aralık 17 bugün. Muhtemelen birkaç hafta 2021 birkaç haftaya gitmeyi planlıyorum arkadaşlar. Bunun dışında sporu daha fazla hayatıma katma gibi planım var. Bunu da biraz daha detaylandırmak istiyorum. Bunun dışında Bir Damla isimli bir bağış derneğim var. Bu derneğimde çalışmalarımı arttırmak ve öğrencileri destekliyoruz çünkü. Şu an 10 öğrenci destekliyoruz. Destekçi sayımızı arttırıp desteklediğimiz öğrenci sayısını da arttırmak. Notlarıma hızlıca bakıyorum. Markamı ilk başta Türkiye'de büyütmek. Şu an Instagram'da mesela 20.000 takipçim var. O tek kıstas değil ama önemli bir referans. Mart'a kadar 50.000 takipçiye ulaşmak, Eylül'e kadar 100.000 takipçiye ulaşmak ve yazdan sonra da biraz daha yurt dışında bu çalışmalarımı, dünya vatandaşlığı ve eğitim çalışmalarımı paylaşmak. Zaten İngilizce videolarım da var. Beni ararsanız göreceksinizdir. İlk başta hatta böyle daha Türkçe konuşan ülkeler, Türkiye Cumhuriyetler, daha bize yakın kültürler, Orta Doğu, işte bu tarz eğitmen vesaire çok olmadığı için oralar daha kolay marketler ve paraları da var. Sonrasında artık böyle ciddi profesyonellerin, ciddi rekabetin olduğu ringe girip Amerika, Avrupa vesaire böyle bir iki sene artık Tony Robbins'lerle, Jay Shetty'lerle, Lewis Howes'larla bu konuşmacılık alanında marka olan isimleri sayıyorum. Onlarla aynı ringe girmek ama bu ciddi bir donanım ve ciddi bir yatırım istiyor. O yüzden ilk başta daha tırnak içinde kolay erişilebilir yerlerden başlayıp şu an 34 yaşındayım işte bir haftaya 35 olacağım. Böyle 36-36 buçuğa doğru artık uluslararası arenayı penetre etme planım var arkadaşlar. Bunun dışında bir 7 kitabım var şu an basılı. Bir İngilizce kitap yazıyorum. Yani İngilizce dilinde yazıyorum bunu. Üretkenlik üzerine Being a Productivity Guru Without Compromising Your Well-Being isimli işte bir üretkenlik gurusu olmak, kendi sağlığından da fedakarlık etmeden diye. Onu yazıp benim uluslararası markama katkı sağlamasını planlıyorum. Onda zaten şu ana kadar 60-65 sayfa yazdım. İşte Mart 2022'ye kadar her gün bir sayfa yazarak bitirmeyi planlıyorum. Sonrasında ilk online basıp sonra bir yayın eviyle, uluslararası yayın eviyle bunu yapma gibi bir planım var arkadaşlar. Bunun dışında senelik planlarım dışında bir de benim hedeflerim var. Hedef boardlarım var. Mesela burada şöyle üstün körü görün. Defterime planları çiziyorum. Mesela burada görmemiş olabilirsiniz belki. Afrika kıtası var. Afrika'da gönüllülük yapma planım var. Ve Afrika kıtası var. Burada ben varım ve altta da şey yazıyor. Educating Millions of Children. Milyonlarca çocuğun eğitimine katkıda bulunmak. Bunun dışında mesela Meksika benim çok sevdiğim ülkelerden biri. Burada bir ev çizdim. Cinali tarzında. Burada ben ve gelecekteki ailem okyanus kenarında bir ev mesela. Hatta evimde bir hayal panosu var. Onu da gösteririm bir gün sizlere. Orada zaten mesela hayal ettiğim evin Google'dan bana böyle en uygun olan, hoşuma giden evi fotoğrafını print ettim ve koydum. İşte 1,5 milyon dolar içinde olan bir banka hesabı print edip koydum. Yani bunları görselleştirmeye de çalışıyorum. Özet olarak arkadaşlar 2022'de plan yapmak, aslında bu videoyu yapmak bir bahane oldu. Ben planlarımı zaten zamandan bağımsız yapmaya çalışıyorum. Ve sene sonunda bunları biraz toparlayıp evet bu sene bunları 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 yaptım, bunları yapamadım, bu bana hizmet etmedi, bunları erteleyeyim deyip yeni yılda şunları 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 yapmak istiyorum, bunları böyle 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 yapmak istiyorum deyip bu hedefleri olabildiğince smart, akıllı hale getiriyorum bahsettiğim gibi. Ve bu o hedeflere ulaşmamda bana çok fayda sağlıyor. Şu an özellikle ülkemizdeki durumlarda bunları gerçekleştirmek her ne kadar zor gözükse de bu tarz planlar yapmak, bu tarz kendime donanımlar kazandırmak ülkedeki durumdan bağımsız uluslararası hareket edip hatta bu durumu beni mutlu etmesi de avantajım haline getirmesini bile uluslararası bir marka olarak, döviz kazanan biri olarak sağlıyor. Ve aslında en direkt yoldan da ülkeye de katkıda bulunmuş oluyorum. Çünkü sürekli Türkiye'de yaşamasam da kazandığım paranın bir kısmını burada harcadığım için ülkeye döviz getirmiş ve cari açığın kapanmasına katkıda bulunmuş oluyorum arkadaşlar. Yani bu donanımlar, bu planlamalar, bu planlamaları detaylandırmak sizin hedefinize, hayattaki hedeflerinize ulaşmanıza yardımcı oluyor ve otomatikman hem kendinize, hem çevrenize, hem ülkenize, hem de dünyanıza, yani kendinizden çok daha öte bir şeyde katkı sağlamanızı sağlıyor arkadaşlar. Planlamaya vakit ayırmak biraz angarya gibi gelebiliyor. Biliyorum ben de uzun süre bu konuda bilinçli değildim. Ama planlamaya ayırdığınız o %10, %20 vaktiniz size %80, vaktiniz %90'ını kazandıracak, çok daha etkili hale getirecek arkadaşlar. Çünkü ne istediğini bilmek, neyi nasıl yapacağını bilmek, o adımları çizmek çok çok önemli bir detay. O yüzden size de önerim, planlarınızı yazın. Gözünüzün önünde olsun.
Günde bir, haftada bir, ayda bir bakın, neyi nasıl değiştirebileceğinize bakın ve o planlarınızı detaylandırın. Kilo vermek değil, Haziran'a kadar şu kadar kilo verip her ay şunları şu kadar kilo vermek ve onları böyle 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 başarmak diye. Ve bunu finansal hedefler, aile hedefleri, aşk hedefleri vesaire istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. SMART hedefleri mutlaka araştırın. Yorumlar kısmında da SMART hedefler ve onunla ilgili bir link paylaşacağım zaten. Ve bu sizin hedeflerinize ulaşmanızda iyi bir başlangıç olacaktır arkadaşlar. Benim için oldu çünkü. Ve senelik hedeflerimin böylece çoğunu başarıp hayat kalitemi gitgide arttırıp verdiğim katkıyı da arttırabiliyorum arkadaşlar. Özet olarak böyle. Benim burada kaçırdığım ya Perçin şunu şunu da merak ediyoruz dediğiniz bir şey olursa öncelikle bu kanalımı lütfen takip etmeyi unutmayın ve yorumlardan sorunuzu yazabilirsiniz ya da beni Instagram'dan yine ismimle Percin Imrek ekleyip sorunuzu ya ben Perçin videonu izledim bundan da bahsedebilir misin ya da bununla ilgili düşünceleri nedir diye paylaşırsanız onunla ilgili de bir video yapmak isterim tabii ki. Sizden gelen geri bildirimler benim için çok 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 değerli. Yine dediğim gibi bu videoyu böyle efektsiz vesaire biraz doğal. Tabii ki ışığım var, kameram var, mikrofonum var. Yani asgari şartları sağladığım şekilde ama oradan buradan efekt, buradan şu girdiğim şekilde yapmayacağım. Arada hatta teklediğim zamanlar oldu. Belki böyle ağzımı şapırdattığım zamanlar olmuştur. Olabildiğince böyle sohbet havasında bir Instagram live gibi yapmak istedim. Zaten konuşmacı olduğumdan dolayı da yani akıcı konuşabiliyorum nispeten. Çok teklemiyorum. Umarım dikkatinizi dağıtmamıştır. Bu doğal olması sizin daha çok hoşunuza gitmiştir diye. Umuyorum bu tarz videoları böyle haftada bir, iki haftada bir paylaşmayı planlıyorum. Sizlerin de geri bildirimleriniz olursa Perçin şununla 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 ilgili de videolar yap derseniz ben yardımcı olmaktan, paylaşmaktan memnun olurum. Bu çünkü sadece benden size bir lütuf değil, ben de çok şey öğreniyorum bu süreçte. Sizin geri bildirimleriniz de benim için çok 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 değerli arkadaşlar. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Planlarınızı yaparken olabildiğince detaylı yapmayı ve sadece senin sonuna beklememeye özen gösterin. SMART hedeflere de mutlaka bakın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.